Selam. Selamun aleyküm bin Berat. Ben Berat. Ben Berat, selamun aleyküm. Şimdi eğer sizin işte oyun açılmıyordu. Geri yüklediğim için böyle falan bize öğretiyor ama bu bize kime öğretiyor la bu? Şimdi ben buraları kemireyim, geliyorum. Kemireyim derken geberdim. Şimdi ben oraları alayım, geliyorum. Buraları kemirdim. Şimdi nereye gittiğine bakacağım canım. Aşağı gitmiş. Şimdi biraz kesmeyeceğim. Kemireceğim buraları biraz. İki tane video çektim. Hep çöp oldu ya. Bir dakika. Kasıyor ayol. Nedense kasıyor ayol. İki dakika yapacağım bu video, depolama hıyarı var. Aşağı katta gidiyor. Şimdi üst katı kemireceğim. Üst katta görüşürüz. Şimdi üst kattayım. Bize bir şey.
Je n'irai pas par quatre chemins, cherche un bon danseur mondain.
Kilitli odayı açtım. Ne var? Kaçacağım arkadaşlar şimdi. 31 dediğimde kaçıyoruz. 31 dediğimde. 31. Görüşürüz. Oyunu bitirdim. Bu oyun devamı gelsin mi? Görüşürüz.